Kollu kumar makinesi gibi çıktı şerefsiz makina. Ocağıma incir ağacı dikti.
Al sen bunu öbür katta oyna. Biz Feyyza ile özel bir şey konuşacağız.
Gayret ederim.
Sevimli Toraman. Canım, seninle Kartal hakkında konuşmamız lazım. Son günlerde kafası pek yerinde değil.
Son günlerde mi? Adamın ortaokul diploması sahte be. Bunu nasıl mezun ettin diye sorarlarsa diploması sahte derim diye müdür gidiyor. Bizzat kendisi sahte diplomayı bastırıyor, Kartal'ın eline veriyor. Ben kendimi bildim bileli Kartal'ın kafa yerinde yok yavrum.
Hayır, ben yardım edelim manasında söyledim. Yoksa daha öncesi de var. Okumayı öğrenmeye çalışırken bu bilgiler gerçek hayatta ne işimize yarayacak diyordu.
Yani buna nasıl yardım edebiliriz ki?
Ya bu bir süredir yalnız takılıyordu. Ben de sen olunca pek vakit ayıramadım. Garibim yalnızlıktan bunalmış olacak ki bana geldi. Ya Feyyza ya ben dedi. Ben de çocuk daha kötü olmasın diye Feyza'dan ayrılırım dedim.
Ne yapacağız şimdi o zaman?
Ya Kartal'ın yanında dümenden kavga edip bir süre bizi kimsenin göremeyeceği yerlerde buluşacağız.
Bizi kimsenin göremeyeceği bir yer. Acaba samanlıkta mı buluşsak?
Yok canım, ne samanlığı. Ne yapacağız samanlıkta buluşup?
Bir ağzımla söylemediğim kaldıydı. Onu da yakında söylerim zaten.
Abi sizinle önemli bir şey konuşacağım. Gelin dedin geldik. Bir saattir bize arabanın özelliklerini anlatıyorsun ya.
İşin kötüsü arabanın yürüyen aksamı bir saatte zor bitti. İçinin özelliklerini anlatmaya yeni başladın da.
Bir arabada olmasını istediğim tüm özellikler bu arabada mevcut gençler. Kafama göre yaptırdım anlayacağınız. Alarmı bile var bak.
Abi keşke aynalara film çektirmeseymişsin.
Oğlum ne yapayım? Camlara çektirdim malzeme arttı. Atamaydım, ziyan mı olaydı? Ne dedik?
Abi bize anlatacağın önemli şey bu muydu?
Bu araba benim için çok önemli gençler. Anlatamadan geçemedim işte. Fakat size de çok önemli bir haber vermeye geldim. Feyyza ile Deniz bugün yarın ayrılır. Haberiniz olsun. Ne de olsa birlikte mücadelemiz oldu onları ayırmak için. <laughs>
Güzelim bize iki gazoz kapıp getirsene. İstersen bir de kendini aç bizden.
Ulan seni bir kere görmek için gelir. Bütün haftalığımı gömerim. Eve ekmek götürmem. Ama olsun. Aç kalsın senin için çoluk çocuk. Bir önemi yok.
Oğlum siz niye sürekli bende şansınızı deniyorsunuz ya? Nimet abla da bu kadar çok şansınızı deneseniz üstüne bir de zengin olurdunuz.
Çok güzelsin çünkü Feyyza.
Canım sen dur, ben ilgilenirim. Ulan sizi artı 18 döverim. Gördükleriniz yüzünden fiziksel ve zihinsel gelişiminiz olumsuz etkilenir. Yediğiniz dayak da yanınıza kar kalır. Anladınız mı? Başlatmayın gazozunuza. Defolun gidin lan buradan. Vay kanka, akşam ne yapıyorsun? Takılsak mı biraz?
Olur kanka, bana uyar.
Ay ya gerçekten ne kadar güzel olur. Hem havamız değişir biraz.
Biz erkek erkeğe takılacağız Feyyza.
Ha, Feyyza erkek erkeğe dedi. Ne oldu bir an için umutlandın? Sen o gruba yakınsın fakat dahil değilsin. He, ne dedin?
Ulan evrim şemasındaki yerim belli değil, tutmuş bana hala laf söylüyorsun.
Biraz yavaş ol Feyyza istersen.
Vay anne. Biz senin için neler yapalım, senin yaptığın şeye bak. Ulan insanoğlu çiğ süt emmiş be.
Sen kettle'dan mı emdin sanki?
Ay!
Ay annesinin sütüne laf da söyletmiyor. Anasının kuzusu.
Biraz ana kuzusu olsak da esasında babamızın oğluyuz. Anladın mı?
Lan biz amcamızın kızı mıyız? Kime ağlatıyorsun?
Nasıl çiftsiniz lan siz? Bildiğin mahalle kavgası ediyorsunuz. Azıcık tutkulu bir şekilde dövüşün bari.
Bundan sonra çift değiliz, tekim ben. Gidiyorum. Ne haliniz varsa görün lan.
Pardon Feyyza.
Bırak kolumu. İş haricinde bir daha görüşmeyelim, tamam mı?
Kız bırak dedi lan, duymadın mı? Kaçmak için döndüğümde önümde belirdi. Bu nasıl bir çeviklik lan?
Şirket misiniz oğlum siz?
Yok abi, küçük esnafız biz. Dükkan açık kaldı, bırak da gidelim biz.
Koç, koç, koç. Kankaların en herkülü. Bisepsine, trisepsine kurban olduğum. Deltoidine başımı koyup uyudum. Adonisine şöyle.
Hop! Oğlum yanlış kaslara doğru iniyorsun. Bak başına bir iş gelir. Gümrük muhafaza.
Gelsin kanka. Gelecekse senden gelsin. Bu zamana kadar neyimi esirgedim senden? Ah.
Bana mı? Ah be kardeşim, ne gereği vardı ya?
Feda olsun kardeşime. Sen ki benim için o Feyyza denen keçi boynuzunu terk ettin. Bir hediye almışım çok mu lan?
Bu ne lan? Mutfak robotu mu aldın bana?
He aslında geçen anneler gününde anamı aldıydım da kullanamadı kadıncağız. Teknolojiyle arası yok. Oklavadan öteye gidemiyor garibim. Cahil kadın işte. Ateşi buldum terk.
İyi kardeşim sağ ol. Çeyizime koyarım, ne yapayım?
Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tövbe de lan. Feyza'dan yeni kurtulduk. Çeyiz meyiz aklını bulandırma. Kesin sana büyü yaptılar. Yoksa senin ne işin olur Michael Jackson tipli karıyla?
Kartal, öyle de demeyelim ama değil mi kardeşim?
Ya ne diyelim kardeşim? He? Ne diyelim? Interstellar'daki robot tipli kadın mı diyelim? Oğlum kadın dediğinin belli bir formu olur. Bu Feyyza bildiğin yukarıdan aşağı dümdüz paralel. Kalas.
Kartal.
Kardeş, bak ben onun gibisiyle ıssız adaya düşsem denize atlar geri yüzerim. Pavyonda yanıma otursa kon seçkisi diye ayran ısmarlarım. Anadan ürüyen pol dansı yapsa onu değil direği izlerim.
Aa! Hayrola, ne oluyor burada?
Yok bir şey Feyzam. Bizimki gene arıza yaptı da bir kapatıp açıyorum.
Ya Deniz, bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
İşte o.
Evet.
İşte o Taç Mahal'i günün birinde dünya gözüyle görebilirsek hiç etkilenmeyelim olur mu? Çünkü bizim sevdamız ondan büyük.
Ya şapşal mısın sen? Kaslı jelibonu. Yerim ben seni ya, yerim. <clears throat> Ama böyle olmuyor ki Deniz. Ben seninle hava atmak istiyorum. Sokaklarda kol kola sürtmek istiyorum. Bakın lan kaltaklar, bu sırtı ben cırmıklıyorum diye bağırmak istiyorum.
Buyur.
Ha, bu kadar coşmasam iyi olurdu da ne yapayım? İstiyorum işte. Her an seninle vakit geçirmek istiyorum.
Tamam kız. Söyle. Ne istersen onu yapacağız.
O zaman bizim lisenin pilav gününe gidelim mi?
Pilav günü mü?
He.
Ne pilavı ya? Gülüm sen iste en kral yerde risotto ısmarlayayım sana. Menüde de var. Hem beleş.
Amacımız pilav yemek değil ki bebişim. Bağcıyı dövmek.
Tam uymadı ama galiba ben anladım.
Ne oldu bana ya? Rüyamda Hindistan'daydım, kafama fil oturuyordu. Hayırdır inşallah.
Benim de tam şurama bir öküz oturdu ya. Dur bakalım nasıl kaldıracağız. Mal. Ya Feyyza, gülüm terden vıcık vıcık oldu ellerimiz. Bir silelim sonra yine tutuşuruz ya.
Sus lan! Bırak! Yani susar mısın sevgili sevgilim? Zaten birazdan pilav yemek için mecburen ayrılacağız. Şimdilik böyle yakın duralım. Uf! Bizim sınıftan kimse yok galiba.
Ya pilav günü dediğin baharda yapılır. Nasıl dandik bir okuldan mezun olduysak kış ayında kapalı salonda etkinlik düzenliyorlar. Bir saat önce liselilerin tepiştiği yerde nimet yiyeceğiz. Ya mekan ergen hormonuyla karışık. Tavuklu pilav kokuyor be.
Deniz! Bugüne dair belirli planlarım var. Bak beni baltalama üzerim.
Ah be Feyzam, sen değil miydin lise yıllarını hatırlamak bile istemiyorum diyen, neyin hesabı bu şimdi?
Hatırlıyorum ama. Mesela tarihçi Vasfi Hoca'nın beni sürekli uzun oğlan diye çağırdığını hatırlıyorum. Sözlüğe kalk uzun oğlan, tahtayı sil uzun oğlan. Sen niye kızlarla takılıyorsun? Git erkeklerle maç yap uzun oğlan. Mezun olana kadar adama kız olduğumu kanıtlayamadım.
Kördü kızım o adam, kör.
Ya peki her tuvalete girdiğimde kızların beni erkek zannedip çığlık atması?
Kıskanıyorlardı seni.
Ya bırak! Bütün kızlara çıkma teklif edilirdi. Okuldan sonra beni okey'e, batağa, bilardoya çağırırlardı. Hatta bir keresinde hayır diyemeyip Endüstri Meslek Lisesi'ne kavgaya bile gittim. Kız olduğumu anlayamadılar. Tornavidayla kovaladılar beni.
Sen o mevzuda var mıydın ya? Ama sonra çok sayıkladık biz onları.
Bir keresinde de liseden iki tane kız bana çıkma teklif etti. Feyyaz senden çok hoşlanıyorum diye mektup yazdılar.
Feyyza, Deniz, siz birlikte geldiniz öyle mi? Ben ayrıldığınızı duymuştum.
Yok. Ayrıldık tabii. Bitti o iş değil mi? Ama çok modern zihniyetlere sahip olduğumuz için böyle etkinliklere beraber katılabiliyoruz.
Neşe de esaslı hatun çıktı ha. Bir merhaba bile demeden hop Feyza'yı aldı sorguya. Merhaba kanka.
Kartal, sen ne arıyorsun lan burada?
Pilav yemeye geldim kanka. Herkes kadar benim de hakkım var o kazanda.
İyi de birader, sen mezun olmadın ki. Müdür sana verdiği tasdiknamenin örneğini çerçeveletip duvarına asmıştı.
Olsun. Oğlum yıllarımı verdim ben bu okula. Bir gün devamsızlık yapmadım. Bir günde derse girmedim. Hep dış kapı nöbetçisi oldum. İş sandığım meslek zannettim nöbetçi öğrenciliği. Ben SSK'mı yatıracaklar diye beklerken tasdiknamemi elime verdiler Deniz. Hıncım var benim bu okula Deniz. Pilavından da mı yemeyecek?
Ne? Ne?
Ay, gel Feyyza. Bunlar burada kendi başına azıtsın. Bizim kızlar şu köşedeydi. Gel laflarız.
Gel kanka gel. Bizimkiler pilav kazanının başına konuşlandı. Bir merhaba diye onlara gel. Oğlum burada daha güzel karılar var gel. Gel oğlum.
Gel kızım.
Hayrola kanka sen niye yemiyorsun?
Şaşırdım be kanka. Lise boyunca birlikte takıldık ama anca fark ediyorum. Klonmuşsunuz ya lan siz.
Ay herif lisedeyken de üst insandan hallice olduğu için bu ucubelerden başka kimse onunla arkadaşlık etmiyordu tabii.
Var ya en yakışıklısı bile yanında yıkık dökük duruyordu kızım. Ay tabii o fantastik dörtlüyü geç. Onların hiçbir şansı yoktu.
<laughs> Yalnız o günler geride kaldı be Denizciğim. Şimdi hepimiz iş, güç, kariyer, para sahibi adamlarız. En azından bir kısmımız.
Ne olmuş?
Yani diyorum ki Deniz'im, eskiden olanak yoktu. Ama şimdi senden dökülenleri toplayabiliriz Deniz'ciğim. Yok mu şöyle elinde çıtayı düşürmüş, konfor arayan cıvırlar?
Ya sen git Allah'ın divriğinde beni en yakın arkadaşımla aldat. Önce Feyyza'ya da kızdım tabii. Ama buna nasıl kızgın kalır insan? Ay şu sevimliliğe bakın Allah aşkına. Seni yerim, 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 yerim.
Benim reel ve sanal tüm arkadaş çevremde nüfuz etmediği bir neşeyle sen kalmıştınız. Siz de boncuk gibi arka arkaya dizdi mübarek. Kulübe hoş geldiniz. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne kulübü? İkinci yıl lisesi Açık Deniz'de Yelken Kulübü. Şu salonda görmüş olduğum bütün kızların hepsi bu kulübün üyesi tatlım.
Deniz bana sadece 28 kadınla birlikte olduğunu söylemişti ama. Ne? 28 mi? Şubat ayının skorunu söylemiştir o sana güzelim.
Şu hatunu çıkaramadım ben ya. Hani cımbız gibi olan.
Feyyza ya o. Hani favoriler güçlü diye kıskanıyorduk ya.
Vay, olumlu gelişme göstermiş.
Ne de olsa Deniz abinizin tornasından geçti oğlum.
Kartal.
Vallahi mı? Deniz, şu kızı bana ayarlasana be. Kurbanın olayım. Tamam, o kadar güzel değil ama en azından körpe. Gideri de var, işimi de görür. Hem nefes de alıyor. Heh, bak bu kıyağı yap bana. Ne dilersen dile benden. Üstelik duydum ki orada burada garsonluk yapıyormuşsun. Sana daha güzel kapılar açabilirim.
Kartal.
Buyur kanka.
Tavayı bir versene.
Ah.
Sıcak tarafını neden veriyorsun oğlum? Neyse dert değil.
Lan! Oğlum bir tabar adam çıktı lan dışarıya. Niye kaydetmiyorsun? Görevine saygın olsun azıcık. Vazife namustur. Şu kravatını da düzelt. Oğlum Kartal yapıştır.
Bu Hilmi denen adam paranın hem efendisi hem kölesi. Böyle bir herif yani.
Turgut abi, yemişim Hilmi'yi. Asıl hikaye bende. Bir izin verir misin? Ah anam, ah ah. Nedir benim bu Deniz'in kirli geçmişinden çektiğim? Herifin geçmişi bir ergenin internet geçmişinden bile daha kirli. History'yi sil seçeneğine tıklıyorum. Bilgisayar kasılıyor. Geçen hafta zaten sinirim tepemde. Bir de ne göreyim?
Afiyet olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kartal, müşteri var. Allah Allah, niye doluyuz? Kim bunlar?
Hiç bulaşma Feyyza, hede geç.
Deniz Bey gelecek değil mi?
He.
Kim? Sana ne lan Deniz Bey'den?
Ya hede geç dedik işte, niye karışıyorsun sen? Çok sağlam bahşiş bırakıyorlar Feyyza, rızkımızdan etme bizi.
Neye karışmayayım?
Bunlar Deniz'in eski kırıklarının bir kısmı Feyyza. Boşta olduğunu öğrenmişler. Kimi o olsun demeye, kimi amortisiyle bir bilet daha almaya, kimi de hani sanki böyle kazayla karşılaşmış gibi yapıp eski günleri yad etmeye gelmişler. Fakat ben onları yolladım. Akşam gelecekler. Sabah sabah yad olmaz diye düşündüm. Adam zaten kendi zoru yanmış. Bir de bunlarla mı uğraşsın Feyyza? Nasıl, iyi düşünmüş müyüm? Hı? Ne dedin?
Neyi adı ya? Bunların hepsi Deniz'in eski kırıkları mı?
Evet.
Anam! Bir de kategorik mi oturttun sen bunları?
He işte yaş grubuna göre masa masa. Mesela bu katta full esmerler, ikinci katta sarışınlarla kızıllar, üçüncü katta da yabancı uyruklar var. Fakat ben onların dilinden anlamadığım için vücut dillerine göre oturttum. Biraz karıştırmış olabilirim.
Günaydın.
Allah Allah. Tipe bak.
Deniz gelmedi mi? Yok mu?
Neşe, sen düğüne mi nişana mı gidiyorsun diyeceğim ama sen bence buradan direkt gerdeğe gidiyorsun.
Ay yok ya, her zamanki halim. Öyle ne bulduysam giydim geldim.
Şaşırtmalı soru. Ne bulduysam diyor şair. Fakat hiçbir şey bulamamış. Şiirle ilgiliyim bu ara. Kelimelerle kedinin fareyle oynadığı gibi oynanmasını seviyor.
Sana ne kızım Deniz'den?
E sana ne bana neyse Deniz'den?
Bana bir şey yok. Bana hiçbir şey yok. Duydunuz mu? Hepinize söylüyorum. Bana hiçbir şey yok.
Yalnız bir açıklama yapılacaksa bize de yapılsın. Kaç saattir bekliyoruz. Gelmeyecek mi yoksa Deniz?
Gelecek ablacığım. Sıra numarası vermedik mi biz size ha? Sırası gelen tek tek görüşecek Deniz'le. Allah Allah.
Yalnız ben internetten aldım sırayı. Kağıdım yok. Telefondan göstersem olur değil mi?
Olur, olur. O da kabul ablacığım. Bir tek karşıdan gelenler yarın görüşecekler. Herkes ona göre ikametgah belgesini hazırlasın.
Ta Edirne'den geldik biz. Bize de kolaylık sağlayın.
Ay lütfen kurallara uyulsun. Bilseydik ona göre gelirdik canım Trabzon'dan.
Oha! Oha! Kimsiniz siz? Nesiniz? Kaç kişisiniz ya?
Allah daha beter etsin Feyyza.
Sayamadım kaç kişiler. Kız meslek lisesi gibi ortamdı.
Bundan sonra bana patlamayan lastik taktıracaksın. Onu da böyle ağzında şişireceksin. Köpek! Koy oraya koy.
Çekil şuradan be gerizekalı.
Bir daha istemiyorum.
Hilmi abi, gözünü seveyim abicim.
Hı.
Çok müşkül durumdayım. Bana araban lazım.
Aa olur tabii olur. Al şunu. Katalogdan istediğini seç al.
Üstü açık olan çok güzelmiş. Versene onu.
Şoför de ister misin yoksa kendin mi kullanacaksın?
İsterim tabii, zengin gösterir.
Pek sanmıyorum ama koruma ister misin?
İsterim tabii, 4 tane olsun.
Vallahi mı?
Sen benimle taş taş geçiyorsun değil mi? Şurada yardım istedik, yaptığınız muameleye bakın be. Yazıklar olsun. Hayatımda gördüğüm en kötü insansın sen. Erol Taş bile senin yanında Nihat Hatipoğlu gibi kalır be. Senden nefret ediyorum. Anladın mı? Nefret, nefret, nefret.
İlerle, ilerle, ilerle. Allah Allah ya. Ben gerçekten verecektim. Ulan artık karakterim nasıl oturduysa kimse benden bir iyilik beklemiyor. Hilmi bunu tutarlı buldu.
Beni niye durdurdunuz oğlum?
Metin abi, istelikli kulak misafiri oldum. Araba mı lazım?
Yok. Var mı lan?
Ha yok.
He, benim arabayı da bakıma verdim Metin abi. İstersen amcaoğlunun arabası var. Ama tek kapı.
Tek kapı mı?
He.
Kızları havada atarız değil mi lan? Abo! Yalnız hemen gidelim. Ben kızları çok beklettim. Koş koş.
Deniz nereye gidiyorsun lan? Niye kaçıyorsun benden?
Ya Feyzam görmüyor musun? Abin gözleriyle resmen benden yardım dileniyor.
Kaç bakalım kaç. Daha nereye kadar kaçabileceksin?
Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan mı inmeye çalış? Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kalfasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Tek bir şartla bizi okula bırakabilirsiniz. Arkadaşınız da bizimle gelecek.
Kim? İfadesiz Deniz mi? Hanımlar, hanımlar. Siz bizim sırf sizin arabanıza binebilmek için erkeklik gururlarımızı ayaklarımızın altına alabilecek kapasitede insanlar olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Siz bizi böyle mi tanıdınız?
Böyle mi tanıdınız bizi? Evet, çok doğru tanımışsınız. Helal olsun size. Tam bir insan sarrafıymışsınız. Takdir ediyorum.
Pardon, şuradan iki öğrenci alır mısınız?
Ne diyorsun sen be? İyice dolmuşa bağladı bu da.
Yok ya öyle değil ablacığım ya. Şuradan yani yoldan hakikaten iki öğrenci daha alsanız da dörde dört olsak diyorum bari.
Sinirlenme kız. Metin'in sesi çok güzeldir. Bülbül gibi şarkı numarasız. Bir türkü parçalasın da dinleyin.
Yalnız biz yabancı dinliyoruz.
Tamam, o da yabancı dinliyor. Ne zaman baksam Robert Hatemo dinliyor.
Öyle değil yalnız. Mesela Soldier of Fortune dinliyor mu?
Soldier of Fortune ne lan?
Tamam beyler, panik yapmayın. Sivas'taki dedem de hep bu şarkıyı dinlerdi. Soldier of Fortune diyor. Yani kızları da askere alın, parçala Metin.
Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Kızları da alın artık askere.
Tamam. Deniz'i duyamıyorum.
Ben konuşmuyorum ki zaten.
Aa, demek ki o yüzden duyamıyorum. Anlatsana biraz. Nerelere takılıyorsun sen?
Evde takılıyorum.
Aa, home party. Ev partisi yani. En güzelini yapıyorsun vallahi ya. Bu aralar gideceğin bir yer var mı?
Yok.
Var. Bizim mahalle partileriyle ünlüdür zaten. Mahalle olarak tek partili döneme geçtik. Ne kadar seksi varsa mahallede bir eve toplanıyoruz, sabaha kadar parti yapıyoruz. Gelmek ister misiniz?
Ne zaman?
Bugün.
Tüh ya, bugün bir işimiz vardı.
Yarın.
Aslında bugünü yarın erteleyebiliriz.
Bugün.
O zaman bugünkü partiye biz de gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz. Peki biz gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Artık biz de kızlarla aynı ortamda bulunabileceğiz.
Kurban keseceğim, kurban.
Kızlar alacağınızı aldınız. Artık akşama iyi bir fingirdeşirsiniz de. Arkadaş bizi müsait bir yerde tükürün. İşimiz gücümüz var bizim ya. Bu nedir ya?
Kurban olam size ey komutanlar. Kurban olam size.
Abi bu çekirdeklerin kabuklarını ne yapalım? Yere mi atalım?
Ne? Ne dedin? Neyin kabuğundan bahsediyorsun oğlum sen ya? Ben çekirdeğin hep dışını yereyim içine atarım. Aa bak.
Deniz, sen kabukları Kartal'a ver, o yesin. Kartal sen de işlerini Deniz'e yedir. Böylece kendi aranızda bir geri dönüşüm sistemi oluşturun, yerler kirlenmesin. Eğer ki yerde bir şey görülürse anam beni, ben de sizi oya.
Lan! Beyler, galiba bu sefer geldiler, koşun. Hadi. Abi bu ne hal?
Olağanüstü hal, beğenemedin mi? <laughs> Ben senede bir defa eğlenirim arkadaş. Onda da çılgınca eğlenirim. Bu gece de eğleneceğim. Karışmayın bana ya.
Kızlar nerede lan? Burada, gel göstereyim. Vallahi mı? Vallahi mı diyor ya?
Evet. Ya aslında başta ben de inanmak istemedim. Yani Melis
Ne yapıyor la bu?
Beni Affet'in 1147. bölümünün tekrarı var, onu izliyorum.
Televizyonu kapat Metin, kumandayı al kapat.
Bu gece benim gecem kardeşim. Kimse karışamaz. İstediğimi yapar, istediğim gibi eğlenirim.
La oğlum bu adam benim büyüğüm bak. Elimi kaldıracağım ayıp olacak. Bunu kaldırın götürün buradan. Çabuk.
Hadi gidelim Hakan abi. Gel abi hadi gidelim. İnsanlar gergin zaten. Gel.
Hakan kim la? Benim adım Turgut, Turgut.
He amına koyayım çok enteresan bir isimmiş. İyi ki düzelttin. Hadi kardeşim hadi ya Allah aşkına ya. Hadi kardeşim hadi. Pardon Hakan abi. Aa.
Beyler vallahi çok kırıldık. Bak parti varmış bizi davet etmiyorsunuz. Hani kızlar nerede?
La gelin lan gelin, iyi ettiniz. Siz de gelin. Bir siz eksiktiniz lan. Dayınız amcanız ne kadar adam varsa sülalenizde hepsini toplayın gelin oğlum. Bu nasıl bir parti lan? Böyle ortam mı olur ya? Halı sahaya adam çağırsak ancak bu kadar toplanırdık ha.
Hayır arkadaş, benim anlamadığım kimse gelirken yanında bir tane bile kız getirmiyor ya. Bir tane bile ya. Nasıl bir mahalle olduk biz arkadaşlar? Bizim soyumuz tükenecek böyle giderse. Bir de şunlara bak, boy sırasına girmişler. Joe, William, Jack, Avarel.
Şu kasçı ağzı yüzünden üremeye fırsat mı var Ali abi? Neyse biz de gidelim şurada bir parti kağıt atalım bari.
O bizim yanık arkadaşlarını toplamış orada yanık oynuyorlar. Siz yukarı çıkın.
Beyler, kızlar gelmeyecekse biz gidelim bari. Aa, yanık.
Biz gidelim derken kızların evine gidelimden bahsediyoruz.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Aa. İmam efendi senin ne işin var burada?
Ben mi?
Başka imam mı var ortamda?
Bu kadar erkek toplanmış görünce cenaze var zannettim evladım. Bir mevlüt okuyayım diye gelmiştim.
Güzel. Oku. Bari günaha giremedik hiç değilse sevaba girelim.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Yok İmam Efendi cenaze falan. Siz de evinize gidin isterseniz.
Selamünaleyküm. Kendinize gelin beyler. Bu ne hüzündür ya. Kızlar gelmedi diye. Ortamımızda bir tane kız yok diye eğlenemeyecek miyiz kardeşim? Öyle bir eğlenelim ki İstanbul'da ne kadar kız varsa çatlasın kıskançlıktan. Var mısınız? Varız. Var mısınız? Varız. E hadi o zaman. Let's have a party!
Bence güzel partiydi ya. Eğlenceliydi yani.
Bence de harikaydı.
Hiç bu kadar eğlenmemiştim ya. Mükemmel.
Coştukça coştuk ya. Gerçi bunu anlatmaya bile gerek yok. Yeah.
Bence bunu bir daha yapalım. Yeah.
Yanık. Çok iyi sıvazladık.
40 yıllık clubber'ım böyle parti görmedim.
Loveland bir bu iki.
Ya güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Eğlenceli.
Demek ki erkek erkeğe de parti yapılıyormuş.
Aynen.
Güzel yani, güzel.
Feyza canım bir baksak mı Derya Hanım'a? Toplantıyı iptal mi etti acaba? Yarım saattir bekliyoruz. Boş yere beş para etmez insanların nefes kokusunu çekmeyelim.
Kokmuyor ki. Kokuyor mu? Kokuyor mu kanka? Ha?
Neşe Hanım beni kastetti Kartal. Toplantı falan da yok. Biz çağırdık sizi. Feyyza gir artık lafa.
Dur bir dur, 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 dur. Ben lafa değil söyleyene bakarım. Adam mı değil mi diye. Evet bıyıkları kesmişsin ama hala adama benziyorsun. Buyur konuş. <laughs> Lan ne laf soktum ha, yemin ediyorum peçeteyi atıp arkamı dönüp yatasım geldi. Öyle rahatladım.
Kartal bir rahat dur. Feyyza hadi gir lafa.
Bir dakika, bir dakika, ne lafıymış o ya? Feyyza, pişman olacağım bir şey söyleme bak.
Neşe.
Ya siz ayrıldınız ya. Hem de ne biçim ayrıldınız?
Kız rahat ol. Ayrıldılar tabii. Dün gece bana geldiniz. Beraber güreştik hatta. Değil mi lan?
Feyyza. Biz
İkinizden de özür dilerim. Neşe, inan ki denedim denedim ama yapamadım. Yapıştı sanki kalbime adı. Sökemiyorum. Sökmeye çalıştıkça kalbim de yerinden çıkacak gibi oluyor. Ölüyorum sanki.
Biz beraberiz artık. Ölümden gayrı hiçbir kuvvet ayıramaz bizi. Siz de buna ya alışacaksınız ya da biz alıp başımızı gideceğiz buralardan. Başka yolu yok bunun.
Nereye gideceksiniz kanka?
Nasıl?
Ne nasıl oğlum? Hala plan yapmadınız mı? Mesela sahil kasabasına yerleşip amatör futbol takımı mı işleteceksiniz yoksa yurt dışı mı düşünüyorsunuz?
Kanka, ne diyorsun?
Hiçbir kuvvet ayıramaz bizi diyorsunuz he? He Feyyza, ne dedin?
Birbirimizi seviyoruz anlamında dedim. Ne yapıyor?
Yok bir şey ya. Ali abiyi arıyorum. Hiçbir kuvvet kelimesindeki hiçbir sıfat mı, zamir mi yoksa Azrail mi onu bir soracağım. Abidir sonuçta, anlar bu işlerden.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Aşka da mı saygın yok lan?
Açmıyor. Aşka saygım sonsuz da kardeşim, sevgim sıfır. Bu aşk dediğin şey iki kişinin oynadığı fakat sonunda hep kartalların kaybettiği bir oyun demek ki. Kankası manita bulunca gözden düşen tüm ezilenlerin adına ben Ali abiyi bulmaya gidiyorum.
Bizim Kartal'dan önce abimlere söylememiz şart.
Koş. Koş, yan bastık.
Seyirciler hazır mıyız?